Merhaba arkadaşlar. Bugün biz sizinle beraber bir Win platformunun bize verdiği BomBucks oyununu e, oynayacağız. Ben bu oyunu sizden önce e, birkaç kez oynadım, denedim. Aslında bu oyun farklı yöntemlerle birçok kazanma e, imkanları sağlıyor. Ve ben de bayağı iyi paralar kazandım. Yani Manat hesabımda kazandım şu an bunları. T L hesabımdaki parayı çekmişim şu an. Ee, arkadaşlar e, BomBucks oyunu bir Win'in oyunu. Oyuna başlamadan önce size kanalıma abone olmanızı rica, rica edeceğim sizden. İşte e, CornCoins kanalına abone olun, bildirimleri açık tutun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bu hem ben bana motive ediyor beni. E, artı e, videoları beğenirseniz bu tür videolar e, daha çok insana çıkar ve birlikte daha çok büyürüz, daha çok e, kazanabiliriz hepimiz birlikte. Arkadaşlar e, videonun linkini, daha sonra oyunun linkini videonun altında bırakacağım yorumlarda. Oradan girip bu oyunu oynayabilirsiniz. Ve e, promosyon kodunu da kullanmayı unutmayın, UniCoins'i. Bu size ek bonuslar kazandıracaktır. BomBucks oyununun e, birçok oynama yöntemleri var. ikinin üçe, üçün altıya, dördün dokuza, beşin on ikiye ve altının on beşe. Arkadaşlar e, daha önce belki oynadığınız Mines oyunu vardı. E, Mines oyununda e, aynı şekilde mina, mine, mine'lar vardı. Her yerde bir bombalar çıkıyordu. Sen e, sona, sonuna kadar gidene kadar bombalar çıkıyor her adımda. Bu da onun aynısı. Daha bir e, grafiksel yöntemi sanki ve e, farklı yöntemleri daha çok. Şimdi mesela üçün altıya deneyelim. Yani üç tane hane var. Bir tanesini seçeceğim. Ee, diğer üçünden bir tanesinde bomba olacak. Başlayalım hadi. Bombaya denk gelmemeliyiz. Hadi başladık. Hemen direkt bombaya denk geldik maalesef. Bir daha yapalım. Bir daha aynısını yapacağım yine. Bakın bomba buradaydı. Biz yeşil oldu. Şimdi yüz manat yatırdığımız için yüz kırk üç manat alacağız eğer çekersek, doları tıklarsak. Devam etmek istersek devam ediyoruz ve yeniliyoruz. O yüzden arkadaşlar ben bu oyunda size önerim büyük paralarla yatırım edin ama birinci veya ikinci adımda artık paranızı çekin, kazanın. Çok büyük risklere girmeyin. Başka bir e, yöntem de öğreteceğim arkadaşlar size. Mesela başlayalım buradan. Devam edelim. Çoğu zaman e, şey oluyor. E, işte üçün altıya değil de dördün dokuza oynamak daha çok imkan sağlıyor bize. Şansımızı yükseltiyor. Ama Şeyler arttıkça, yani e, hücrelerin sayı arttıkça bakın kazancım azalıyor her hücrede. Yani demin üçün altıya olduğu zaman yüz manata yüz kırk üç manat veriyorsa birinci adımda, şimdi yüz yirmi yedi manat veriyor ama şansım da e, işte değişiyor. Ben şu an e, random oynuyorum kendim için ama dikkatlice oynamıyorum. Biraz daha dikkatlice oynarsak bakın artık yüz altmış dokuz manatım var. iki yüz yirmi beş manatım var. Ben bunu çekebilirim aslında. Çektim arkadaşlar. iki yüz yirmi beş manat benim. Yeni oyuna başladım. Hatta arkadaşlar burada e, random var. Buna tıklayabilirsiniz. Kendisi seçsin sizin yerinize. Bir tane daha. Bir tane daha. Yine iki yüz yirmi beş manatı alıyoruz. Bu bize şu anlık yeter. Devam edelim. Random'la devam edeceğim. Random'da da bomba çıkabiliyor arkadaşlar. üçün altıya yöntemine geçebiliriz yine. Böyle bir özel bir strateji yok bu oyunda ama e, diyorlar ki bombadan sonra gelenler daha çok yeşil çıkıyor. Onu deneyeceğiz şu an. Ama olmuyormuş belki de. Bakın olmuyor yani. Ama yine yapalım böyle bombadan sonra gelenleri seçmek yöntemiyle. Olmuyor. Ben bu yöntemle e, razı değilim. Bu daha çok şans oyunu ama şansı iyi olan insanlara bayağı iyi para kazandırıyor. Yani ben e, hesabımı bu şekilde yükselttim aslında. Manatla oynama sebebim de e, T L'nin düşük olması. Çünkü e, kazancım olunca T L ile çok da bir şey kazanmıyorum ama manatla kazanınca onu T L'ye çevirince bayağı iyi para ediyor. Yani risk ettim. Değişelim. Ben bir beş on ikiyi de göstereyim size. Burada e, kazanç daha aşağı. Bugün arkadaşlar <laughs> benim galiba şansım hiç yetirmiyor. Random'la oynayacağım. Ya, bayağı yetirmiyor şansım bugün. Oluyor, böyle de oluyor. Bazen hiç getirmiyor, getirmiyor. Sonra bir bakıyorsun köşeyi dönmüşsün. Bakın dört yüz elli üç manatım var artık. Biraz, e, çok kazanmak istedim ve her şeyimi kaybettim. Böyle yapmayın siz benim gibi. Ben param var diye böyle riskleri alıyorum ama siz, e, son paranızla oynamayın hiçbir zaman.
Bir random gideyim, bir böyle gideyim. E, random da vermiyor zaten bazen ama gördüğünüz gibi aslında kazanıyorum. Sadece kendim çekmiyorum. İşte sonuna kadar gitmeye çalıştım, o yüzden öyle oldu. beş adım gitmiştim yani. Mümkündür yani. Kimse, birileri diyor, bazen insanlar diyorlar ki yok mümkün değil bu şey, işte bilgisayar bilerek seni yeniltiyor. Öyle bir şey yok yani. Biraz şans çok önemli. Biraz şans, biraz mantık. Bakın iki yüz doksan var artık. üç yüz altmış iki var. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Olmadı. Bak üç yüz altmış iki manatı alacaktık. Bir kez daha. <laughs> Burada çıkmaz ki yani. Yani görüyor musunuz? Mantık çok önemli. Ben mantıksızlık yapıyorum. O yüzden yeniliyorum yani. Hadi hadi. Burada çıkmaz diye düşünüyordum ama çıktı. Bayağı iyi para kaybettik ama olsun, yine kazanırız. Zarar yok. Böyle oyunlarda rahat olmak gerek. Çünkü soğukkanlılığınızı kaybederseniz her şeyinizi kaybedersiniz. Ezel izleyenler anlar bu, bunu ne demek olduğunu. Güzel, alalım. Bakın yani kaybettiğimi hemen geri alabiliyorum aslında. Bir kere daha yapalım. İyi bir kazanalım. Videoyu sonlandıracağım. Olmadı. Aslında yani üç adım üç adım giderseniz bayağı iyi paralar ve e, günlük ihtiyaçlarınız dahi böyle kazanarak araba falan da alabilirsiniz yani. üç adım üç adım gitmek lazım. Çok fazla istememek lazım. O birinciden. Ne oluyor lan? Lan. Değiş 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 bunu. Zaten üçün altıya en tehlikeli. Tamam iyi kazandıran ama en tehlikeli yöntem.
Güzel. Alalım. Alalım. Sonra yeniden başlayalım. Arkadaşlar bana göre dördün dokuza oynarken ikinci adımda durun. beşin on ikiye oynarken üçüncü adımda durun yani. Çok da şey yapmayın. Bunu da göstereyim. Bu büyük olanı da göstereyim size. Sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlarım. üç yüz kırk manat var. Alalım mı almayalım mı? yedi tane çıkmış. Bak bak al alacaktım ya. Son kez yapalım. Bir de çekiyor oyun adamı. Yani üç taneden sonra kesin olmazdı diye düşündüm ve olmadı da zaten. Alalım paramızı. Böyle arkadaşlar, bu oyunda bayağı iyi paralar oynamak, kazanmak olur. Benim paramın azalmasına siz çok önemsemeyin. Çünkü ben öyle dikkatlice oynamadım. Sadece atıyordum kendimden ilk başlarda. Son iki üç roundda dikkatlice oynamaya başladım. Nerede bomba var ondan sonra koyayım koymayayım diye. İşte böyle siz de kazanabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Ee, bir daha kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açık tutun, videoyu beğenin. Yorumlarda sonuçları yazın. Nasıl kazandığınızı yazın. Ve e, bu oyunu oynamak isterseniz tabi yorumlardan oyunun linkine ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.